Bu küçük kızın inanılmaz miktarda saçı vardır ama annesi bir güzellik vloggerıdır ve her zaman saçlarını mükemmel şekilde şekillendirir. Her gün küçük bir prenses gibi görünür. Sonra bir gün annesi hastalanır ve kızın şapka takmaktan başka çaresi kalmaz. Nihayet o çok beklenen gün gelir. En sevdiği elbisesini giyer ve annesi için en güzel saç modelini yapmak ister. Eski videolara göz atar ve annesinin ona yaptığı bir modeli hatırlar. Onu taklit etmeye çalışır ama sonuç şok edicidir. Kapının dışında duran babası bile şaşırır. Babası onu kucağına alır ve yatak odasına götürür. Kızın saçları harika görünür ama babasının saç ürünleriyle hiç ilgisi yoktur. Gözleri duvarda asılı duran kırmızı şapkaya takılır fakat kız reddeder. O gerçek bir saç modeli ister, şapka değil. Kalın saçları adeta vahşi bir canavar gibidir. Baba her denediğinde o canavar karşılık verir. Lastik tokaları çıkarır ama saçlar daha da karışır. Sinirlenip şapkayı kızının başına geçirir. Kız öfkelenir, baba çaresizce odadan çıkar. Her şey dağılıyor gibi hisseder. Derken bir ses duyar. O eşinin sesidir. İçeriye gizlice bakar. Kızı annesinin eski videolarını izliyordur. Ekranda karısını görünce gözleri dolar. Karısı evdeyken kızları her zaman bir prenses olurdu. Ama şimdi karşısında saçları darmadağınık küçük bir kız duruyor. O anda kararını verir. Eşinin videosunu adım adım izleyip kızına hak ettiği saç modelini yapacaktır. Jöleyi alır, o vahşi saç tellerini ayırır. Parça parça sabırla o canavarı ehlileştirir. Ve sonunda karşısında yine kendi küçük prensesi vardır. Kız babasına sıkıca sarılır. Baba doğrulur, temiz kıyafetlerini giyer. Gitmeye hazırlar. Ama o anda kız koşarak odasına geri döner. Hazırladığı hediyeyi alır. Annesi onu bekler. Kız annesinin kollarına koşar. Annesi hastalık yüzünden saçlarını kaybetmiştir ama hala gülümser. Babasının kalbi sızlar ama karısının yüzündeki mutluluğu görünce o da gülümser. Kız çiçekleri annesine uzatır. Hep birlikte annesini eve getirirler. O gece hem anne hem baba kızlarının saçını birlikte tarar.